Herkese selamlar. Metin iki Barbaros'taki maceramızın yeni bölümümüze hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler. Bu videoyu da simya deneyerek başladım. Denemek istediğim simya bu sefer Safir. Bizim Emre'den çekelim bak hemen. Para gitsin, bulsun parayı. Vallahi iyi. Yapıyorlar bu sporu. Bakalım şimdi gidelim. Neredeydi simyacı? Uzaktaymışız. Yardıralım, geçecek mi? Ki bence geçmeyecek ama olsun. Adettendir. Simya denemek. Hani simya denemeden YouTuber olunmuyor ya. Ama daha büyük şeyler denemek istiyorum şu an kafamda. Terto'ya falan gitmek var. Onu bir kararlaştıracağım çünkü kırk won girerse biraz üzülebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Geçti. Temiz. Efsun'a bakıyorum sanki beş Efsun gelse para etmeyecek şeye Efsun bakıyoruz ya. Bizdeki de kafa işte. Tam kay kayıttan çıkıyordum, yerde suikast misillemesi buldum. Okuyalım bakalım geçecek mi, geçti. Böyle laga girdiği an geçiyor, M üç oldu. Ki bakalım pazar çarını açayım biraz da. Bugün iyi günümdeyim nedense. Ortaya karışık sandık açalım bakalım. Her birinden birer tane açalım. Üzerinde de hazır birkaç tane hidra var. Her sandıktan açacaktım da şimdi dedim uğraşmayalım boş yere. Hidra'dan kelek çıkacak. beş tane bekçi sandığı açayım. Çarın üstünde yer yokmuş. Ufak pürüzleri hallettikten sonra geldim bakalım. Şimdi beş tane bekçi açalım. Şu ana kadar kaç? beş ya da altı kere lonca bitirecek kadar meley yaptım. Ki sandık hiç açmadım açıkçası. Bir oyuna ilk başladığım zamanlarda beş tane meley sandığı almıştım ki o zaman bekçi sandığını daha dandik bir şey zannediyordum. Meley sandığı. Sonuçta meley monster'ı kesiyoruz değil mi? Meley sandığı daha kıymetlidir diye düşünüyordum.
Senin okuduğun mektebin.
Yapacak bir şey yok. Bakalım şimdi açalım. Kaç M gelecek? on M geldi. Şaşırtmadı. Yapacak bir şey yok. otuz M geldi ama örtüledi. Bir otuz M daha geldi. Yani şu an açacağımızda on M gelse de kafi. kırk M geldi. Allah Allah. Şimdi artık açsak mı falan? Bir otuz M daha geldi. Alev malev yok. Harbiden kaç M aldık bilmiyorum ya şimdi. Artık kusuruma bakmayın. Keşke parayı yatsaydık. Ama büyük ihtimal kârdayız çünkü birkaç kere on M geldi. Hazır şansımız iyiyken birkaç tane daha aktarayım ben. Bir beşli daha aldık bakalım. Bir tanesi öne geldi. Şimdi büyük ihtimal hani size önceki videolarda dediğim olay. Kâr etmişken bırakmayı bilmek lazımdı ama sırf siz de açın. Hani daha doğrusu siz açmayın. Ben satıyorum ama açmayın siz. Yani nasıl bu torbacı olaylarında olur ya. Malı kullanmıyorum. Satıyorum <laughs> sadece. Bakalım kaç M gelecek? kırk M geldi. on M geldi. Normal. Yapacak bir şey yok. otuz M geldi.
on M geldi. Bir on M daha geldi. Büyük ihtimal batışa doğru gidiyoruz. Ama yüz M çıktı. Yine kafa kafaya. Bir tur daha açalım hadi. Üçüncü partimizde aldık. Bakın şu an Rezal'ın iki yüz altmış iki M üç yüz on iki M'de kalacak ya. Çünkü aç gözlülük yaptık. kırk M aldık. on M aldık. on M aldık. Batışa doğru gidiyoruz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hiçbir şekilde alev alev atmadım ya. Yazıklar olsun. seksen M. Bir sandık battık görüyorsunuz. Hazır batıyorken bir tur daha batalım. Bu kesinlikle son. Kesinlikle açmayacağım yani. Şöyle alayım hemen yan çardan. Net patlayacağız. on M. Güzel bir batış bizleri bekler. on M. on M. otuz M. Ejderha alevi B. Gerçekten sonda kurtardık.
Benim için önemli lan.
Yani. Kaçtı? seksen M diyorduk. üç yüz kırk iki idi herhalde. seksen M aldık dediysek iki yüz altmış iki idi çünkü. yetmiş M artı alev aldık. Büyük ihtimal aynen. otuz M geldi. dört tanesinden de on M geldi. Tabii ki biz durur muyuz? Bir beş daha açalım.
Yeter lan yeter! Yeter!
Envanterde çöp oldu. En sevmediğim şey. Bakalım. yirmi, on M daha doğrusu yirmi iki M olan paramız on M. on M. Yine on M. Maalesef ha, kırk M. Yine aslında kurtardık ya. Azıcık da olsa kurtardık. Yine yetmiş M aldık. otuz M zarar ama yapacak bir şey yok. Eğlenmiş olduk. En azından bir de satmaya uğraşmadık diyeceğim de koyduğumuz an yamyam gibi çekiyorlar. Yani satmak da bir uğraş değil aslında. Olsun. Kafi bizim için. Hani düşük leveller şunları alıp şey yaparsa atıyorum neydi artı yedi denerse demircide gidip üstüne de işte bunları neydi o okyanus ayakkabısı ve ateş ayakkabısı yaparsa şu misilleme, daha doğrusu misilleme kutusu çıkıyor bundan, çekmece çıkmıyor. O sebeple bir kıymeti yok. Şimdi iki tane daha antika almıştım. Şurada bir tane iki yontulmuşum var. Bir enderim vardı. Bir tane antika yaptım. Amacım şunu denemekti. Şunlar için birazcık yemleme taktiğiyle bir şeyler yakacaktım. Yakılabilecek bir şeyimiz var mı? Bir bakalım. Yakıldı. Bir tane daha yakmak istiyor canım. Yakmadı. Allah Allah. Yaktık. Şimdi acaba geçirir mi? Önemli olan şunu geçirmesi. Eğer şu yüzde ellilik dilime bulursak geçmedi. Tabii ki büyük patlayacağımız belliydi ya. Meleğlerde zarar etmedik neredeyse. Simyamız geçti. Bunu da patlayacağı garantiyle. Bari bahaneyle şu da antika olsaydı oldukça hoş olurdu. Para lazım olduğu için düşürdüklerimizi biraz pazara tükürdük.
Bakalım gitsin de para girsin ya. Gereksiz yere patladık elmasta da. Canımız sağ olsun. Bakalım. Bu elmasta patlayalım da Terto'ya da mükemmel deneyeceğim şu yakın zamanda. Onda patlamazsak oldukça güzel olur. Bakalım pazar çarımıza böyle hobi amaçlı artı sıfır silahlar takıyordum. Ki canım dedi azap kılıcı da eskiden nadir bir kılıçtı. Hani böyle sürgün falan yoktu ki. Eskiden Lucifer'ın adı Azrail'di. Hani katakomp yoktu. O zamanlar hani belki gecede anca iki üç kere kule çıkıyorduk iki üç arkadaş. Yani abilerle falan. Açıyorduk, azap da düşmemişti, zehir de düşmemişti, yarı da düşmemişti. Yarıyı bin savaşçıdan çıkartmıştık. O zamanlar yarı insan zaten şu an dört beceri yarı insanın yılan kılıcı gibi bir şeydi yani. Tabii şu an mama oldu artık. Yapacak bir şey yok. Her seferinde şu yansıtmayı da kaçırıyorum. Hep aslında ilk sayfanın altında. Bakalım şunu yansıtalım bir levellik kılıcımıza. Şunu şöyle koyalım, para almasın. Tamamdır. Bakalım nasıl gözükecek. Oldukça güzel oldu. Belki element atarız. Fakat element atmaktansa hani element attık mı şu parlama efektini göremiyoruz. O sebeple büyük ihtimal element atmam. Çünkü atıyorum şimşek koysak zaten şimşek parıltısından çok çok az gözükecek ki oldukça klas bir çar oldu. Belki bununla Bakşanım sandığı falan açabilirim. otuz beş level olsun da topuzlu siyah saç takarız. Şöyle bir bineğim vardı. Mini dal aldığımda çıkıyordu. Yansıtmak için beyaz kaplana yansıtmıştım. En azından bu da böyle köyde dikilirken bunun üstünde dursun. Ki şu an için Alastor petini falan on ondan yansıtıyorlar. Ki alanlar da var. Halbuki neredeyse bunun biraz daha boynu, ensesi kalın kardeşi. Bir de beyaza boyanmış hali. Hani bu oldu mu elli em etmez ama Alastor oldu mu işte insanların gösteriş merakı. Hani değerinden fazla. Halbuki bekleseler bir ay sonra bedava bile yansıtırlar neredeyse. Çünkü ne yapacaklar? Bakalım kayda buradan devam edelim. Bir çılgınlık yaptım. İki tane safir aldım bakın, hem de çift şaman falan üçer efsun yani paraya kıydık. Dedik duvar atmayalım, yakışmaz. Hadi bakalım saflık derecesi. Tak, tarafımız hayırlı olsun. altı efsun verdik ve sıfır efsunun duvar aldık. Olsun. Bir won bile olsa kar kardır. Küçümsememek gerek. Bakalım maden bulamadım. Biraz fiyatları artmış. Ben de iki, ta-, iki tane yapmalık zümrüt buldum. Bir tane zümrüt fiyatına. Eğer tekte geçerse küpe eklemeyi deneyeceğim. Eklerse bırakacağım. Kalırsa yan çarlarımda hani bir taşı geliştir görevi için kullanırım. Bakalım. Geliştirilemedi. Zaten bizde de bir taşı geliştir görevi vardı. Alalım işlenmemiş safir. Yapacak bir şey yok. Bunu ver bari. Puh, harbiden.
Gerçekten saçma ya. Neyse, canımız sağ olsun. Tekrar bu çarımıza geçtik. Bunun da sebebi ejderha alevleri bir elli beş falanken bunları beş dört yüze düşürmüşler ki yazık günah. Bak canımı beş dört yüz olur mu? yedi M olması gereken şeyi düşürmüşler. Benim olanlar da gitmiş altı buçuğa atmıştım. beş dört yüze düşünce birkaç tane kalmış. Onları da satmaktansa en azından çöp çıkacaksa da beş dört yüze millete yedirmeyelim. Duygu çantası, çelik, plaka, pelerin ticareti yoktur büyük ihtimal. Muharebe. Acaba on eme yirmi eme satsa mıydık ya harbiden? Şaka gibi. Düşündünüz mü sandık açmak? Özellikle ben kendim kesiyorum diye demiyorum ama Jotun sandığı çok boş bir sandıktır yani ki. Şanslı olana çok güler, ay taşı atar. Ama aksi halde şanssızsanız tüm paranızı kurutur ve kayda değer bir şey atmaz. O yüzden Ejder Bekçisi en azından kaybettiğinizin yarısını size geri veriyor. Offline pazarımızı kurduk ki bir de bu videoculuğun raconu vardır. Kayda giriyorsanız bir tane de simya deneyeceksiniz. Ah, ben de diyorum neden az vurmuşum. Meğer on x'im bitikmiş meleğde. Şimdi size hafif çıtırından deneme olsun. Zarar etmeden durmayalım diye bir antika grena deneyelim dedim. O arada şunu da uzatırız. Bakalım geçecek mi? Geçti, hiç yoktan zarar edelim derken bir won kar ettik. Bu çarımıza geçelim. Hala bagjanamu sandıkları beş buçuk eme düşmüş. Geçen bir ara jotun yaptım. Onlardan satılmayan kalan bagjanımları ayırdım. Bakalım alev geleceği değil de şans işte, deneyelim bakalım ne gelecek. Hatta sizin için direkt şuradan açayım. Altın kenet, gümüş kenet. Hızlı hızlı açalım bakalım. Yavaş açınca bir şey geldi yok. Belki hızlı bir sürpriz yapar. Zen attı. Neredeyse bir sandığı amortiledi. Ben hiç bakmıyorum. En son ön sayfaya geçtiğimizde bakacağım. Çarın otuz beş olmasını isterdim de maalesef olmadı. Ki hepsi yanar söner, şunlar sönsün ki kıymetli bir şey yok galiba. Temiz patladık. Yapacak bir şey yok. Harbiden beş buçuğa millete yar edeceğimize kendimiz deneyelim. Şu ana kadar on beş tane açtık. Bir daha on beş yirmi tane açtığımızda bile çıksa bir elli, bir elli beş alev. Neredeyse yirmi, yirmi altı yirmi yedi sandık parası. E T P çarlarımdan birisinin zehri dandikti. Arkadaşım biri de artı üç elementli zehir satıyormuş. Kendisiyle Guardian'da görüşeceğiz. Şöyle tek verelim beş won'unu. Zehir böyle bir şey. Artı yüzde üç karanlık bile olsa artı dokuz. Hayırlı olsun diyelim arkadaşa. İşimizi görecek. Yani otuz yedi orta altı güç. Hiç yoktan belki karanlık tılsımları yirmi beş karanlıkta olduğunda fazla pahalı oluyor. Bir tane çarın zehir, zehirinde element olmadığı için sırf karanlık tılsım kullanmak zorunda kalıyordum. Bu sebeple belki yirmi beş karanlıklı toprak tılsım falan takabiliriz.
Sarı şebnem yapmak istedim. Bu üç saldırı hızı veriyor ama zaten sarı şebnemde en kötü biri vardır. Onları da yere atarız. Bakalım beş ya da sekiz saldırı hızı gelirse oldukça işimizi görür. Ben yine hep karıştırıyorum. Yuhan'a gelmişiz. Huanso'ya gitmemiz lazım. Arındıralım. Ben burayı hızlıca atlayayım yani siz uğraşmayın. Biraz zamanımı aldı envanter. Çok boş olmadığı için. Bakalım yüzlü yüzlü deneyeceğim. Kaç tane gelecek? Maşallah çok şanssız üçe bölündüler. İnşallah iyilerdir. dörde üç. Bir saldırı hızı arttı. dörde iki. dörde üç. Olsun. Bari beşe üç olsa iki falan artmış olurdu da sağlık olsun. Şimdi de kusursuz oniks alacağız. iki yüz yetmiş on artı bizim bu bilezik. Kritik bloklamalı. Bileziğimizi yanlış vermeyelim. iki yüz yetmiş won'umuzu da verdik. İki tarafa da hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Arkadaşa da hayırlı olsun. Biz de şimdi bunu basmaya çalışalım. Artı dörde kadar yanmamıştı. Bakalım tık tık yapacağım. Geçecek mi? Artı beş olmuş. altıda düşmüş. Şimdi asansör gibi düşecek herhalde. Bir daha bir şans verelim. Şunu şöyle küçültelim. Başarılı. Bakalım artı beş olacak mı? Bakalım. Artısını deniyoruz. Biraz köy kasmaya başlamış. Artı altı oldu. Vallahi ikinci de yapmış olduk ki aldığımız fasulyeler arttı bile.
Nasıl yapıyor?
Bakalım şimdi bu, bunu sökmeye çalışacağız. Gerçi ne kadar sökülse de çok kıymetli bir simya değil ama. Tekrar on x'imizin üstüne koyduk. Enteresan şekilde söküldü. Vallahi on x bereketli geldi. En azından atmalık fiyatına bile koysak. on won para da buradan çıktı. Simyamız da artı altı değil mi? Tekrar bakalım. Artı altı. Bir deneyelim, ne olur ne olmaz. Bilmiyoruzdur belki. Tamam, geliştirelim. Bunu da takalım. Ve bu full kusursuz panelimiz oldu. Ne kadar bazıları altıda dört, altıda beş olsa da hepsi kusursuz oldu. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer içerikler hoşunuza gitmişse kanala abone olup yorumlarınızı dile getirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.